İstiyor. Evet Kılıçdaroğlu, biz de bilmek istiyoruz. Kapalı kapılar ardında H D P'ye narko, terör, bölücü, etnikçilerin meclisteki kravatlı temsilcilerine ne sözler verdi? Türk milletinin vergisi üzerinden, Türk milletinin adaleti üzerinden, Türk milletinin meclisi üzerinden ne sözler verdi? Kendi cebinden bir şey verdiğin yok. Nasıl ki iktidar yapısı, küresel yapısı bir şey köprü yaptırdı, onu yaptı, bunu yaptı. Kimsenin bileziğini bozup da yapmadı. Bizim paramızdan yaptı. Sen de millete bizim paramız üzerinden, canımız üzerinden, kanımız üzerinden ne sözler veriyorsun? Biz bilmek istiyoruz. Eğer açıklarsan sokaktaki C H P'li senin ne olduğunu mu öğrenir? O kadar mı korkuyorsun? Tıpış tıpış gidip oy verdirttiremeyecek misin o zaman? Bu verdiğin söz.